Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nuri Saltan. Kanalıma ve videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bugün Burhaniye'nin Şahinler Köyü'nde bin başlık, bin kapasiteli lagun ve Asaf koyun çiftliğini çekiyoruz. Yalnız videoya geçmeden önce şöyle küçük bir hatırlatmam var. Önemli bir konu. Nuri artık video çekmiyorsun, videoları bıraktın. Yorum geliyor bu konu hakkında. Bizim buralarda yazın video çekmek inanın çok zor arkadaşlar. Ortalama olarak hava dereceleri kırk derece kırk beş dereceleri buluyor. Sıcaklarda zaten hayvanlar hep kafalarını öne doğru eğdiklerinden dolayı hayvancılıkta sabah ve akşam günde bir saat oluyor. Gündüzleri sıcaktan dolayı meraya çıkmıyor hayvanlar. O yüzden içerik bulmakta zorlanıyoruz. İnanın ben de sizler kadar video çekmek istiyorum ama yazın bizim burası bu şekilde oluyor. Daha fazla da lafı uzatmadan videoya geçelim. Küçük bir hatırlatmayla tekrardan sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Kendi zeytinliğimizden topladığımız zeytinyağlarını bugünden itibaren satışa sunmuş bulunmaktayız. Biz kendi evimizde gönül rahatlığıyla tüketebiliyoruz. Siz de şöyle göstereyim. Kendi evinizde gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. En az beş litrelik tenekelerde yolluyoruz. Zaten elimizde de elli altmış teneke mevcuttur. Çok e, bir zeytinyağımız yoktur. E, sipariş vermek isteyenler WhatsApp numarasından benimle iletişime geçebilirler. Şimdiden herkese afiyet olsun. Abi öncelikle selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
Çok şükür. Siz nasılsınız abi?
İyiyiz. Abi e, buranın genel sorumlusu, genel müdürü diyelim. Bin kapasiteli lagun ve Asaf çiftliği arkadaşlar.
Evet.
İnanın çok büyük bir çiftlik. Çok da güzel. Sizlere şimdi sağım falan var. Hepsini göstereceğiz. Yalnız abi öncelikle bir seni tanıyalım.
Benim ismim Devlet. Soy ismim Nazar. Dört senedir bu işlerle uğraşıyoruz abi. Burada lagun hayvancılığı var. E, Asat var. E, Dofriz var.
Ne zamandan beri bu işi yapıyorsun Devlet abi?
Dört senedir buradayım abi.
İlk buraya geldin.
Evet, dört senedir bu iş.
Yaş kaç abi?
otuz sekiz abi yaş.
otuz sekiz yaşındasın.
Evet.
Ama maşallah. Daha öncesinden böyle bir hayvancılık yoktu değil mi? Burada öğrendin her şeyi.
Burada öğrendim. Her şeyi burada öğrendim abi.
Nasıl abi koyunculuk?
Çok güzel abi.
<laughs> Zaten bu abi severek yaptığın zaman her zaman
Severek yapıyorum abi bu işleri. Evet. Çok şükür ama emeğimiz boşa çıkmasın yeter ki.
aynen öyle abi. Nerelisin Devlet abi aslen?
Türkmenistanlıyım ben.
Türkmenistanlısın.
Evet.
Çok güzel bir yer bulmuşum vallahi. Çok güzel.
Çok şükür memnunum her, her şeyde.
İşletme de çok güzel.
Çok şükür.
Şöyle daha fazla zaman kaybetmeden Devlet abi sağıma mı geçelim ilk baş, yoksa şöyle koyunları ve çiftliği gösterelim mi?
Tamam. Çiftlik gösterelim ilk başta.
Tamam, çiftliği gösterelim. Koyunlar da şurada sağımlı arkadaşlar. Öncelikle şimdi Devlet abi burada satılık koyunlarımız var değil mi?
Evet.
Kuzularımız var.
Evet.
Bize de bu konu hakkında birçok yorum geliyor. Nuri işte lagun bulabilir miyiz? Safırk, asaf bulabilir miyiz diye. Bu koyunlar nereden geldi abi? Sana ilk önce bunu sorayım.
Böyle lagun oylar Fransa'dan geldi abi. Yurt dışından. Toplu olarak geldi ilk başta onlar.
Toplu olarak getirdiniz.
Yani toplu olarak geldi. Hepsi toplu olarak geldi ama şimdi onlar Üçüncü kere doğum yaptı. Bazıları iki kere, bazıları bir kere doğum yaptı. Ama müşterisini bekliyor abi.
Evet, müşterisini bekliyorlar.
Ya,
Ee, satma sebebinizi de söyleyelim, söyleyelim abi. Niye satıyorsunuz?
ya ha, hayvanlarımız çok abi.
Çok.
Evet, çok çuvaldı ki bugüne kadar hiç satmadık. Şimdi satmayı düşünüyoruz abi.
üç seneden beri hiç satmadınız. dört seneden beri.
Hiç satmadık abi. E, çuvallayalım dedik, çuvalttık ama şimdi çok yüksek hayvanlar, o yüzden.
Yani biraz çiftlik küçülmeye gidecek diyelim.
Evet, evet.
Ee, kapasite çünkü doldu artık değil mi?
Ay, sene yine çuvalacak nesip kısmetse Allah yol versin.
Aynen. Küçükbaş hayvancılık berekettir Devlet abi.
Çok iyi.
Doğru, çoğalır.
Evet.
Nasıl ürediğini anlamazsın.
Nasıl çuvaldığını kendin de bilmiyorsun abi.
Evet.
İyi abi, çok şükür.
Çok güzel. Şimdi arkadaşlar burada sol tarafta Devlet abi bunlar Sağmal, Lagun ve Asaflar mı?
Evet. Lagun da var burada, Asat da var. Ee,
Niye böyle karışık tutuyorsunuz abi peki?
ya şimdi sağım zamanı karışık koyuluyor. Ama koç katacağımız zamanı mesela lagun mu? Lagunun koçları ayrı.
Anladım.
Asat mı? Asat ayrı.
Şimdi bu hayvanlar
Dofriz ayrı. Hepsinin koçlarını ayrı. Bak içinde hiç karışık şey yoktur. Mesela Asat koyuna lagun koç katmıyoruz abi.
he, Asaf koyuna Lagun kaçık atıp yani bunları birleştirmiyor.
Yok. Yok.
Sağım zamanı olduğu için bu koyunlar burada birleşik.
Ya doğumdan sonra biriktiriyoruz abi. Doğumdan sonra. Koç katacağımız zaman hepsini ayrı tutuyoruz.
Evet. E, Devlet abi az önce burada Doğu Friz de var dedin sen. Burada Doğu Friz de var mı?
Var. Dofriz de var.
Peki üç ırkı karşılaştırdığımızda Lagun, Asaf, Doğu Friz. dört seneden beri bu işletmesi, işletmedesin.
Evet.
Hangisini daha çok böyle önde tutuyorsun?
Lagun'u önünde tutuyorum abi.
Lagun'u mu tutuyorsun?
Lagun.
<laughs>
Süt verimi de çok güzel abi.
Lagun süt veriminde güzel.
Ha? Çok güzel abi.
Peki ikizlik bakımından Asaf, Lagun, Doğu Friz?
Lagunlar bazen üç yüz veriyor, bazen dört veriyor ama tek veriyor az. Tok.
Yani ikizlik oranı daha yüksek.
İlk başta ilk doğumda abi ben buradayım. İlk doğumda mesela yüzde altmış yetmiş ekiz veriyor toplu. Ama ikinci, üçüncü doğumlarda başka hariç.
ikiz, üç yüz yükseliyor yani.
üç, dört, evet. Çok şükür.
Şimdi bu koyunlarımız burada sağım zamanını bekliyor değil mi abi?
Evet, sağım zamanı bekliyor. Şimdi sağıma gidiyorlar.
Peki bu koyunlar ortalama olarak şu an kaç aydan beri sağılıyor?
Şubat'ta doğum yaptı bu hayvanlar. Tam ondan bugüne kadar da sağımda.
Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz.
Evet.
altı aydan beri sağlıyor.
Altı ay. Yine bir aydan sonra sütten çıkacak hayvanlar.
Çok iyi. altı aydan beri hayvanlar sağlıyor. Daha bir ay daha sağlayacaklar.
Ha, Kasım'a doğru yavaş yavaş sütten keseceğiz. Kasım'da koçları katacağız abi biz bunu.
Kasım'da koçları katıyorsunuz.
Evet.
Anladım abi. Maşallah. Laktasyon süreleri uzun yani.
Evet, çok şükür.
Peki Asaflardan bahsedersek abi. Asafların ikizlik oranı nasıl?
Asat, asatlar da çok güzel ama biraz süt düşük olur da. Mesela üç kilo verse o iki buçuk, iki kilo süt veriyor.
Yani lagunu bir türlü geçemiyor.
Ama kuzu verimi gü- güzel. Onlar da üç yüz dört yüz çok iyi veriyor.
Evet.
Ama ekizi güzel.
Onların da ikizliği güzel yani. Ama sütte laguna yaklaşamıyor diyor.
Yok, lagunu hiçbirisi yaklaşamaz abi.
Vallahi biz bu zamana kadar arkadaşlar ne lagun baktık, ne Asaf baktık, ne Doğu Friz baktık, sakız ve sönmez baktık. Ee, bakalım bize de bir işletme açarız herhalde artık lagun Devlet abi, ne dersin? Lagun koyun işletmesi bize yakışır.
İyi. Yakışır. Yardımcı olursa abi.
Farklı bir ırk. <laughs> Şimdi burada sol bölmemizde gebe hayvanlarım var Devlet abi. Bu satılan hayvanların yaşları, başları, ağzı dişik, topal, meme, kör, herhangi bir sorunları yok değil mi?
Evet, bunlar yok. Topal meme sıkıntıları olsa onları hemen çıkartıyoruz buradan abi. Ayır tutuyoruz onları. Karıştırmıyoruz. Sıkıntı olan hayvanları.
Buradaki hayvanlarımız gebe hayvanlar değil mi?
Bunlar gebe hayvanlar abi.
Ortalama olarak kaç aylık gebe Devlet abi bunlar?
Bunlar şimdi iki buçuk, üç aylık gebe abi.
Parça satış var mı Devlet abi? Mesela bizim izleyicilerimizden beş tane, on tane, on beş tane koyun almak istiyorum, kuzu almak istiyorum diyenlere bu parça satışı da temin edebiliriz değil mi?
Var. Var abi. Evet, evet.
Herhangi bir sorun yok.
Yok, sorun yok abi.
E çok güzel o zaman, her şey on numara. Bu arada arkadaşlar köpeğimizi de tanıtalım.
Ha, Beynu.
Bu ne de abi cinsi?
Beynus bunun ismi.
Benus.
He.
E, bu sürekli televizyonlarda falan çıkıyor, böyle çok akıllı köpekler var.
Hep koyunlar.
Koyunları falan gidiyor bu köpekler. O köpeklerden mi?
Evet. Evet.
Peki bunda da o hünerler var mı?
Koyunlar hemen çeviriyor ki.
Çeviriyor mu da?
Çeviriyor çok şükür.
Koyuncu yani.
Evet, koyuncu.
Oo süper. Şöyle bir baktığında bir şeye benzetemezsin ama işte hayvan içgüdüsel olarak zeka küpü.
Çok güzel köpek.
Sol tarafta bölmelerimiz var. Arkadaşlar nereye gitsek hayvan. Sağ tarafta da hayvan var, sol tarafta da hayvan var. Yani çiftliğin kapasitesi, bir tarafta da bir sürü sağlanlar var.
Evet, orada sağlam hayvanlar var.
Maşallah gebe koyunlar güzel. Peki Devlet abi bunların yaşları ne dedik?
En yüksek yaşlısı dört yaşında.
En yüksek dört yaşında.
Evet, dört yaşında.
Anladım. Tam koyun olma sırası.
Evet.
Yani gebe dördüncüye doğuracak.
Evet, dördüncüye doğuracak bunlar abi. İçinde ikiye doğuracak da var, üçe doğuracak da var. Ha, en yükseği
Anladım. Buradaki hayvanlarımız Devlet abi.
bunlar toplu abi. Bunlar da gebe toplular.
Bunlar toklu.
Ama bunları satmayacağız.
Bunları satmıyor mu?
Yok.
Bunlar gebe toklu mu?
Ama bunun içinde karabaşlar var. Yedi tane et hayvanları.
Onları ilgi odağımız değil abi, et.
İyi. <laughs> Tamam.
<laughs> ee, bunlar kaç aylık?
Bunlar on dört on beş aylık toplular abi.
on dört on beş aylık toklular bunlar.
Evet.
Bunlar gebe mi Devlet abi?
Gebe. Koç kattık.
Bun, bunları artık kendiniz ayıracaksınız.
Bunlara şimdi koç çıkart. Evet, bunları kendimiz ayıracağız şimdi.
Peki gebe olup olmadığını ultrasonla falan kontrol ediyor mu abi çiftlikte?
Evet.
Bunların hepsinin gebeliği garanti mi?
Evet, garanti. Veteriner çağırıyoruz. Bakıyor abi. Tek tek baktırıyoruz hayvanları.
Hmm. Anladım. Çok güzel.
Yani planlı projeli bir şekilde gidiyor.
Evet.
Toplular da güzel abi. Daha, bunlar herhalde daha iki aylık falan gebe tahminimce. Bir aylık falan.
Evet, iki aylık, iki üç aylık öyle.
Daha yeni gebe. Meme salmaya başlayan da var. Daha yeni karın yapmaya başlayan da var.
Evet.
Ee, en sağ tarafta kuzularımız var.
Erkek kuzular bunlar abi.
Arkadaşlar bu arada koçluk kuzu temin de edebilirsiniz buradan. Bir tane de olabilir yani sıkıntı yok. Dişi kuzu da temin edebilirsiniz. Bir tane de olur. Parça satışları var. Ee, hayvanlar direkt yurt dışından ithal olarak gelmiş. Seçmede, seçmece de buradan alabilirsiniz yani, değil mi Devlet abi?
Evet, evet.
Buradan gelip ben mesela şunu beğendim. altmış tane hayvanın içinden bunu bana verebilir misin?
Veririm abi.
Verirsin değil mi? Hiçbir sıkıntı yok.
Sen damızlık istesen veririm abi.
Tabii damızlık olarak hepsini. Bunların hepsi erkek mi abi?
Bunların hepsi erkek. Burada Asat kuzuları var, lagun kuzuları var.
Asaf ve Lagun erkek kuzular var.
Evet, hepsi erkek hepsi ama.
Yani bunlar bu sene aşım yapmaz ama seneye aşımlarını yaparlar.
Ne? Şimdi bir altı aylık, beş buçuk aylık kuzular abi bunlar.
Evet.
Bunlar da müşterisini bekliyor.
Bunlar da müşterisini bekliyor. Çok güzel. Ee, arkadaşlar açıklama kısmına numaramızı bırakıyoruz. Oradan bizlere ulaşabilirsiniz temin etmek için. Lagunlar yaz olmasına rağmen mesela Devlet abi tüylerini dökmüş. Asaflar onlara göre daha tüylü duruyor bak.
Evet, asatlar yünlü oluyor, tüylü oluyor her zaman. Lagun bunlar ot olarak yonca, reglas, yulaf.
Bunlar ne yiyor abi peki?
Ot olarak. Yem olarak şimdilik besi yem veriyoruz. Bir de arpa veriyoruz.
Besiyem mi arpa?
He, arpa öyle besi yem. Besi yem sürekli arpa ama gün içinde iki kere.
Evet. Peki bu hayvanlar kapalı sistem hayvancılıktan mı sürekli abi? Yani bu hayvanlar dışarı meraya çıkmıyor değil mi?
Yok.
Sürekli olarak kapalı.
Sürekli kapalı alıyor.
Vallahi çok iyi abi.
Evet.
Yani bir başka yere gitsen kapalı sistem hayvancılıktan işte şikayet ediyor. Bir başka yere gelsen kapalı sistem hayvancılık devam ediyor.
Yok. Kapalı abi bizimkiler.
Ee, herhalde bu iş sistematik olarak ilerliyor arkadaşlar. Yani yazın bu çiftlik yazın yonca yüz lirakan yüz elli lirakan alıp damına koyuyor. iki yüz elli liradan kışın yonca almıyor.
Evet. Nasıl bakarsan o kadar kuzu alırsın abi. Süt alırsın burada.
Aynen abi. Buradaki hayvanlarımız,
Bunlar da şimdi sütten çıkmak üzere. Bunlar sütten yavaş yavaş sütten kesiyoruz.
bunları yavaş yavaş sütten kesiyorsunuz.
beş günde altı günde bir süt sağıyoruz. Tamam. Bunlara şimdi Kasım'da koç katacağız abi.
Yalnız abi sistem çok iyi ilerliyor ya. Bak mesela sütten çıkan
Evet. Bunlarda şimdi koç kat, koç katacak zamanımız burada lagun da var. Asat da var. Dofriz de var. Ama buradan böyle yapıyoruz.
ama bunların içerisinde herhangi bir,
Orada Asat, burada lagun, orada şey.
anladım.
Ayrı ayrı. Koçun da ayrı ayrı.
Şu an içinde koç yok.
Yok, koç katmadık şimdi. Koç kat.
Ama sistem çok iyi ilerliyor. Görmüş olduğunuz gibi bakın sütten kesilecek hayvanları normal bir padoğa ayırmışlar. Bunları yavaş yavaş günde şey dört günde beş günde bir kere e, sağım yapılıyor. Yavaş yavaş hayvanlar sütten kesilecek ki ondan sonra koç katımı.
Evet.
Peki koç katımını hazırlarken hayvana bakımını ne yapıyorsunuz abi?
Bakımı Arpa öyle arpa besliyoruz.
Sürekli arpa.
Abi bir ay önden şimdi arpa vermeye başladık bunlara. Sürekli arpa veriyoruz sabah akşam.
Yani flashing yapıyorsunuz.
Yani ne kadar kuzu alacaksan o kadar yem vermen lazım abi bunlara.
Evet.
Ot, yem çok güzel beslemen lazım ki hayvanları. O yüzden evet, arpa daha iyi çok şükür.
Arpayla destekliyorsun yani. Çok güzel. E abi sütü nasıl değerlendiriyorsunuz bu çiftlikte?
Sütü mandıra veriyoruz abi. Sar, Sarbaş'a evet.
Mandıraya veriyorsunuz. E, ne kadar sütün litre fiyatı belli mi sizde?
Değişiyor abi başka yerlerde bizde ayrı.
Siz daha biraz daha fiyatlı veriyorsunuz galiba değil mi?
Evet ya bizde şimdilik süt çok çıkıyor ki başka yerden süt bu kadar süt vermiyorlar.
<laughs>
O yüzden bizim sütümüz kalmıyor çok şükür.
Aynen. Arkadaşlar şimdi de ortalama olarak yüz tane falan var galiba değil mi abi?
yüz tane var. yüzden geçik de var.
Dişi, damızlık, Asaf ve lagun kuzuların yanına geldik. Şu an bu kuzular ne yiyor diye sorduğumda Devlet abi ne diye cevap verirsin? Kuzu büyütme var.
Bunlar şimdi kuzu büyütme yiyorlar abi burada.
Arpa, buğday da var galiba.
Yok, sadece bunda bir yemliklerde kuzu büyütme var. Otun üstüne katıyoruz arpayı. Sadece otun üstüne katıyoruz.
Ot olarak regras ve yoncaya devam.
Evet, regülasyon aynı otlar abi.
Evet.
Sürekli yemler olacak burada.
Koyun almak istemeyenler, kafasına bir şey takılanlar damızlık kuzu da buradan temin edebilir.
Evet.
Şöyle kuzuları gösterelim.
Alabilirler.
Kuzular ortalama olarak kaç aylık Devlet abi?
Bunlar aynı erkek kuzularla aynı yaşta beş buçuk altı aylık kuzular abi.
beş buçuk, altı aylık, dört aylık, içerisinde herhalde üç aylık falan da var değil mi?
Evet. Evet.
Ama artık hepsi bunların yemiyor, annesinden tamamıyla ayrıldı.
Evet. Ayrıldı evet.
Şöyle kaldıralım kuzuları, bir müşteriler görsün. İzleyicilerimizden belki temin etmek isteyen olur. on tane dişi buradan gelip seçebilir miyiz abi?
Seçebilirsiniz abi.
Tamam, sıkıntı yok. yüz tane kuzunun içinden on tane kuzu kim seçmek istemez ki?
Gelsinler müşterimiz seçip veririz abi. Sıkıntı yok.
Yalnız asafların lagunlar sanki daha küçük asaflara göre. Asaflar daha büyük burada.
Asaflar çok yüksek oluyor abi.
İri oluyor lagunlara karşı değil mi abi?
Yani kemikleri çok yüksek oluyor bunların.
Evet.
Ama lagunlar biraz ufak geliyor. Onda da lagunlar çok güzel abi.
Ama sütte diyorsun ki sen lagunu geçemez.
Para kazanacaksan gel abi lagun al burada.
<laughs> Maşallah. Arkadaşlar kuzular kırkılmamış abi, bunları satacaksınız diye kırktırmadınız herhalde değil mi?
Şimdi zaman değil ki. Bir on beş yirmi gün daha var. Ondan sonra komple kırkılacak hayvan.
Ondan sonra komple kırkılacak mı?
Evet. Komple kırkılacak.
Tamamdır. Arkadaşlar bütün kulak küpeleri mevcuttur kuzuların. Yani buradan kuzuları alıp Antalya'ya da götürebilirsiniz.
Sıkıntı yok.
İlçe tarımından sevk de veriyorlar zaten. Herhangi bir sıkıntı yok yani. Yolda hiçbir sorunla karşılaşmazsınız. Bütün evrakları tamdır. Şimdi sağılan koyunların yanına gidelim Devlet abi.
Evet. Gidelim abi.
Arkadaşlar sağılan koyunların yanına gitmeden önce sizlere koçları da gösterelim dedik. Bunlar hazır artık.
iki yaşında. Kaç yaşında abi bunlar?
Evet. üç yaşında, iki yaşında öyle koçlar abi.
Hazır artık usta koçlarımız da burada mevcut. Ee, hazır ben koç alacağım işte koyunlarım gebe kalsın bu sene kuzu yetişmez diyenler olursa koçlardan da sahiplenme olabilir. Yalnız şu siyah koç ne abi?
Bu da lagun abi.
Lagun mu?
Lagun. Lagun koç.
İlk kez gördüm siyah lagun.
Evet var. Çıkıyor sürüde bir iki.
Çıkıyor mu böyle?
E, evet kuzu da çıkıyor abi.
Kuzusu da çıkıyor mu bunun?
Ama beğendik kendimiz aldık.
Evet. Asaf koç var mı bunların arasında?
Asat var abi. Asat da var şimdi. Bunlar Asat koçlar abi.
Anladım.
Bunlar.
Peki Devlet abi bu koçlukları ayırırken neye göre ayırıyorsun? Her bulduğun erkek kuzuyu koç olarak ayırmıyorsun değil mi?
Yok. Her, her koçu toplayın ayırmıyoruz. Seçiyoruz abi içinden.
Arasından e,
Ha? Mesela dört, dört yüz dört veren hayvanların kuzuları oluyor. üç yüz veren hayvanların kuzuları oluyor.
anladım. Süt verimine de bakıyorsunuz bu arada.
Süt verimine bakıyoruz ilk başta. Mesela çok süt verenlerin kuzularını alıyoruz.
Anladım. Süper abi. Evet arkadaşlar şimdi sağımhaneye geldik. Burada eski usul elle sağım yok. E, makinelerle sağılıyor.
Yok. Makine her şey.
Nasıl abi makineyle sağım yapmaktan biraz bahseder misin? Sütü memede bırakıyor mu makine?
Yok bırakmıyor abi. Hiçbir şey koymuyoruz meme. Memede süt kaldı mı meme bozulmaya başlıyor.
He, aynen.
O yüzden hiçbir şey bırakmıyoruz.
Mesela şuradaki hayvanlarımızın galiba memesi bozuk hayvanlar değil mi?
Evet, bozuk hayvanlarda.
Mesela arkadaşlar bakın çiftlik çok düzenli işliyor gerçekten.
Evet.
Devlet abi seni de tebrik ediyorum. Buranın genel müdürü sensin.
Sağ olun.
Yani bak mastis olan hayvanları bu şekilde buraya ayırmışlar.
Evet.
Yani tek meme olmuş bunlar değil mi abi? Ya da işte e, kara yanık dediğimiz biz.
Evet. Evet. Bunlar şimdi biraz besleyeceğiz, gidecek bunlar abi.
Nereye gidecek abi bunlar?
Kesme vereceğiz.
Bunları biraz besleyip kesime veriyorsunuz.
Evet.
Yani tek meme hayvan bir tane kuzu alırız falan gibi düşünce yok mu?
Yok, düşüncemiz yok abi.
Öyle direkt kesime gidiyor yani tek meme hayvanlar.
Evet.
Bak mesela şurada tedavi yapmışlar ama bu memeyi kurtaramamışlar arkadaşlar. Bak biraz yaklaşırsa kameraman arkadaşımız. Mesela bu memeye ne oldu abi? Delindi mi o?
Ya mastik oldu, meme bozuluyor ki hayvanlarda.
Aynen tek memeye düştü.
Ha, bir
Yani bir memesinden süt gelmiyor değil mi bunların?
yok, gelmiyor.
Peki bunu neye bağlıyorsun abi? Bir ara siz bu hayvanlara bayağı bir protein içerikli yemler takviye etmiştiniz. Süt bayağı bir çoğalmıştı değil mi?
Evet. Evet, bayağı çoğal.
Ne vermiştiniz mesela o sırada?
O sırada soya, pancar, arpa, mısır, öyle ayçiçek, a, hani sılaç, alç yem verdik ama memelere süt sığmıyor ki o yüzden sabah akşam sağlıyor hayvanlar da.
Slash.
O yüzden memede süt bozuluyor ki. O yüzden
Yani memelerde çok sütü kaldıramıyor hayvanların değil mi?
evet.
O yüzden meme ağrısı yapıyor. Aslında çok sütlü hayvanlar da abi iyi değil ya. Yani bir hayvan ortalama olarak iki buçuk üç litre verdi mi tamam.
Evet.
Öyle beş litrelere altı litrelere hiç gerek yok. Ondan sonra şurada bak ne kadar temiz hayvanlar. Hepsi de on tane falan var galiba, on beş tane.
on dört tane var burada.
on dört tane hepsi tek meme olmuş. Hemen şurada sağılan hayvanlarımız var. Onların yanına geçelim. Sizlere sağım hakkında bilgiler de verelim. Lagunların süt verimi, asafların süt verimi ve doğu frizlerin süt veriminden de konuşalım Devlet abi.
Evet.
Çok güzel sağım sistemi olmuş. Hayvanlar şuradan bakın arkadaşlar. Sıradan geliyorlar. Padoğa çıkıyorlar. Buradan bu şekilde sırası gelen sağılıyor öyle mi?
Evet evet, sırası gelen geliyor. Mesela bunlar lagun.
Şimdi bu lagunun memesi mi abi?
Bunlar laguna.
Bunlar lagunların memesi.
Yani şimdi beş buçuk altı aylık doğum yaptığına bunlara.
Tabii arkadaşlar yani bu hayvanlar beş buçuk altı aydan beri sağılıyor. Ama görmüş olduğunuz gibi daha hala sağılmaya devam ediyor. Bakın bunlar da lagun. Bakın şu da lagun. Yani artık laktasyonun sonunda bu hayvanlar desek yeridir. beş buçuk altı aydan beri sağlıyor. üç ayda kuzularına baktı. Doğum yapalı bunlar ortalama sekiz ay olmuştur.
Bunlara şimdi altı ay yaklaştı doğum yapana.
Yok, kuzularına baktı ya bunlar üç ay.
Evet evet. Kuz, yok.
Yani bu sürede de sağıldı değil mi kuzulara bakılırken de?
Kuz, ya kuzularla beraber kuzular sabah akşam boş olsa da alıyor süt ne varsa mastik olmasın, memeler bozulmasın diyene.
Tabii. Bir de şöyle Asaf'ın memesini gösterelim mi abi? Mesela bu da Asaf arkadaşlar bakın.
Ama asatlarda çok şey yok, süt yok ama o kadar. Ama lagunlar çok daha iyi.
Lagunlar daha iyi diyorsun yani. Peki abi bu çiftliğin ortalama koyun başı verdiği süt miktarını söyleyebilir misin? Bunun hesabı var mı? Ortalama kaç litre veriyordur mesela?
Bir tanesi mi?
Bir tanesi.
Bir tanesi mesela dört beş aylığa kadar bu hayvan mesela beş doğduktan sonra beş beş ay olana kadar iki buçuk üç kilo üç kilo veriyor abi bu hayvan.
Peki beşinci aydan sonra şu an kaç litre süt veriyordur?
Şimdi bir kilo üç yüz, bir buçuk kilo günlük bu kadar veriyor.
Şimdi gayri düşürmüştür değil mi? sıfır buçuk. O fiyatlara, o şeylere düşüyor.
Şimdi zaten sütten kesilecek hayvanlar abi.
Tabii bunlar da artık sütten kesilip maşallah ya.
Evet.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey de var. Lagunların meme uçları ince dedik değil mi abi?
Evet.
Mesela şöyle baktığımızda aslında çok da ince değil yani. Elle de sağıma uygun olabilir bu meme.
Evet, elle de sağlıyor abi.
Kimin lagunlar var mesela çırtık meme oluyor yalnız abi. Mesela şu da desek mi? Yo, bunlar da gayet iyi yani memeleri.
İyi iyi.
Şöyle sağılan hayvanlara geçelim. Abi bereketli olsun. Şöyle sağılan hayvanlara geçelim. Abimiz bakın sağımını gerçekleştiriyor.
Evet, sağım zamanı şimdi.
Abi burada toplanan süt nereye gidiyor?
Karşı tarafta süt tankı var, ona gidiyor abi.
Anladım. Yani sağım zamanı da bayağı bir sürüyordur bu hayvanların değil mi?
Evet. Aha.
Ortalama olarak kaç saatte sağıyorsunuz bunlar abi?
İki saate yaklaşık gidiyor abi.
iki saat yaklaşık.
Evet.
Kaç hayvan sağılıyor şu an?
Şu an iki yüz otuz tane hayvan sağıyoruz abi.
iki yüz otuz tane hayvan. Bakın arkadaşlar, yani hayvanları sağarken herhangi bir meme ateşi, işte ateşte memeye falan karşılaşırlarsa hemen burada müdahaleyi de yapıyorsunuz herhalde değil mi?
Evet, hemen.
Burada iğneler mevcut, antibiyotikler var.
Onun tedavisini yapıyoruz.
Çok güzel.
Abi bu asafları neden kırpmadınız ya?
Kırkacağız, kırkacağız hep.
Kırkçıyı kırpılacak galiba değil mi bunlar?
Evet. Hepsi kırkılacak.
Yalnız asafların memeleri lagunların memelerine göre daha bir yumuşak.
Evet.
Yumuşacık memesi var şunun ya.
Yumuşak memesi var ama.
Daha çok bizim çobanların dilinde yumuşak memeler daha iyi.
Evet. Evet.
Yani daha heh, elle sağaldığı zaman.
Elle salacaksan çok güzel.
Bakın arkadaşlar, padoklar boşaldı şu an. Önlerine yem geliyor mu abi?
Üstten geliyor. Otom otomatik geliyor her şey ya.
Üstten yem dökülüyor. Anladım. Çok güzel. Sırası gelen. Kaçlı sistem bu?
yirmi dört hayvan var.
yirmi dört hayvan sağıyor.
Evet.
Yani bazı çiftliklerde şunu da görüyoruz abi. Şurada bir ekran var. İşte koyunun kaç litre süt verdiğini de yazıyor.
Ha. Onda vardı ama kendimiz çok kullanmıyoruz abi.
Ha, şu an kullanmıyorsunuz. Anladım. Arkadaşlar bu çiftlikte iki kişi çalışıyor değil mi Devlet abi?
Evet, iki kişi.
İki kişi bin tane koyuna bakıyor.
Evet.
Tebrik ederim abi tekrardan.
Sağ ol abi.
<laughs> Bin tane hayvana bakmak kolay değil yani. Bir de padok padok ayırmışsınız işte, mastis olanı sol tarafa.
Evet.
Yani düzenli bir çiftlik dedim o konuda.
Evet.
Hayvanlar da rahat rahat sarıl, sağalsın Devlet abi. Biz şöyle kenara çekilelim.
Hı.
Şu şekilde bir bakın, hayvanlar girmeye başladı arkadaşlar içeriye. Asaflar lagunlara göre daha bir yüksekte kalıyor ya.
Yüksekte hala, evet.
Peki abi hangisi daha hastalıklara dirençlidir? Asaflar mı yoksa lagunlar mı? Ya da doğu frizler mi?
Asatlar çok direnikli abi.
Asaflar daha dirençli değil mi?
Evet.
Mesela bu çiftliğin kuzu kaybı illa mutlaka alıyordur.
Evet.
Asaflardan mı daha çok oluyor kuzu kaybı yoksa lagunlarda mı?
İkisinden de gidiyordu ama ciğerde falan sıkıntı ol gidiyor. Olmasa şey yok.
Aynen.
Kuzularda çok şükür ama
Ama asaflar daha çok dirençli diyorsun yani sen.
dirençli oluyor. Az, kar yağdı mı at karın üstüne hiçbir şey olmaz abi.
Kuzuyu.
Kuzu hiçbir şey olmaz. Bir annesini emdi mi bir saat sonra hiçbir şey olmaz abi.
Yani ağız sütünü yeter ki emsin.
Evet. Avuz sütünü emdi mi bitti.
İşte kanında ivesilik var abi bunun, dayanıklılık oradan geliyor.
Evet.
<laughs> Şöyle bakın arkadaşlar. Asafların boyunla lagunların boyunu karşılaştırdığımızda yani bu bir anaç koyun, bu da bir anaç koyun. Asaflar biraz daha herhalde tüyden dolayı yüksek duruyor abi.
Evet. Evet. Ama kendileri de yüksek.
Maşallah. Süt hayvancılık ve et hayvancılık yapmak isteyenler kombine ırklara zaten başvurabilirler.
Evet.
Abi peki Doğu Friz görmedik burada sağıma girerken hiç. Var mı burada?
Şimdi yirmi yaklaşık var. Burada sekiz tane var abi.
He, çok yok burada.
Onlar da gelmiş gitmiştir şimdi.
Anladım. Peki Doğu Frizlerin sütleri nasıl? Asaflar lagunlara karşı.
İkisinde ortalama gidiyor. Mesela Lagun'dan aşağı, Asat'tan da yüksek. Ama
Anladım. Lagundan aşağı, Asaf'tan da yüksek mi Doğu Friz?
evet. Doğru.
Ama nazik mi? Nasıl?
Ama çok dayanıklı değil abi.
Çok dayanıklı değil değil mi?
Evet.
<laughs> Aynen. Şöyle abi çiftlikte göstermediğimiz başka bir şey kaldı mı?
Yok abi. Her şey.
Şöyle şu tarafa doğru geçelim arkadaşlar.
Eğer hayvan sahiplenmek isteyen olursa açıklama, açıklamadaki numaradan bizlere ulaşabilir. Devlet abi bütün çiftliği gösterdik.
Abi. Evet.
Çiftlik bayağı bir büyük arkadaşlar. Gez gez bitmeyecek şekilde.
Evet.
Daha arka tarafları falan da var da biz geçmedik. Ee, eline koluna yüreğine diline sağlık Devlet abicim.
Aha, sizin de ayaklarınıza sağlık abi.
Çok kolay gelsin valla. Bin tane hayvana bakmak dediğim gibi çok kolay bir iş değil.
Alıştık abi artık.
<laughs> Alıştın değil mi dört seneden beri?
E, patronlardan da memnunuz abi. Allah razı olsun onlardan.
Valla patron da senden memnun abi.
Ha, dört dörtlük patronlardan bugüne kadar çok şükür bakıyoruz, çalışıyoruz patronlarla, memnunuz abi.
Patron da gelecekti az önce ama hayret. Çok güzel abi. Az önce patron da gelecekti arkadaşlar ama mühim bir toplantısı olduğundan dolayı e, gelemedi.
Evet.
E, ama işi bize, bize bıraktı yani. Yani ben daha hiç reklam falan vermemiş. Burada satılık hayvan olduğundan da kimsenin haberi yok. İlk çekimi biz yapıyoruz.
Evet.
İhtiyacı olanlar açıklamadaki numaradan bizlere ulaşabilir. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyelim. Bu arada videoyu da beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.